Herkese merhaba gençler. Ahmet Bahadır ekranlarına hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile birlikteyiz güzel kardeşlerim. Bugün yine yeni bir oyuna başlıyoruz sizlerle beraber. Yayıncı oluyoruz. Streamer Life Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Birkaç gün önce Steam'de tesadüf gördüğüm bir oyun. İndirimdeymiş falan aldım. Meğerse oyun da zaten yeni çıkmış. İndirimi 2 gün önce bitti. Yanlış bilmiyorsam. Bir ara bir girdim şöyle bir kurcaladım nedir ne değildir bir bakayım diye sadece. Hoşuma gitti. Yoksa geri iade edecektim. Bir de yorumları falan hoşuma gittiği için aldım zaten oyunu. Şimdi dilerseniz direkt geçip bakalım. Şimdi ilk açılışta bu şekilde bir ekran geliyor arkadaşlar önünüze. Oyunda şey dikkatimi çekti. Tek save yapabiliyorsunuz. Yani birden fazla işte oyun oynayayım yok. Bir oyunu kaydettiğiniz zaman diğer oyununuz siliniyor tabiri caizse. Yani daha fazla oynadıysanız. Şimdi sıfırdan biz bir başlayalım. Yeni oyun diyelim. Şöyle ben bir ya buradan mesela karakterin işte giysisini, saçını, sakalını, işte şunu filan, yani pantolonunu, ayakkabısını, işte kulaklarını falan fıstık düzeltebiliyorsunuz. Yüz hatları, ten rengiydi filan böyle değiştirebiliyorsunuz ama çok aman aman bir şey beklemeyin. O kaşları koymamışız. Ben bunları hani çok vakit kaybetmeyelim diye yapmamıştım ama öyle iyi, dağınık. Gözleri seçmiştik zaten. İlk açılışta yeni oyun dediğiniz zaman burası geliyor. Bu adam işte çıplak olarak gösteriyor falan. Çok fazla bir şey değişmiyor arkadaşlar. Gövdesi, vücudu falan böyle devam ediyor. Burayı geçeceğim. Çok burada oyalanmayalım. Devam et diyelim. Streamer Life Simulator. İlk kurulum biraz uzun sürebilirmiş. Bekliyoruz baba. Yani burada ilk gördüğüm arkadaşlar sıfırdan başlıyorsunuz. Bomboş bir eviniz var. Oyunda da anlatacağım ama güzel böyle hikayeli bir oyun. Yine düşük sistemli bilgisayarlarla falan rahat oynayabileceğiniz bir oyuna benziyor. Oynayanlarınız varsa daha önce internet kafe simülatör falan tarzı oyunları yapan yapımcı yapmış ve oyunumuz başlıyor. Şimdi uyanıyoruz arkadaşlar. Evet, telefonu açalım. Bir saniye arkadaşlar, siz kendimi yukarı mı koysam acaba? Şöyle koysam. Böyle daha iyi ya, ekranı daha rahat görürsünüz. Burada duralım. Şimdi alarmımızı bir kapatalım. Aşağı tuşuna basalım. Şimdi bize görevler veriyor. Bu Gold Mosi'nin köpeğiymiş. Gidelim abi. Mosi ile konuşacağız. Asiktir. Ne oldu böyle? Bazı silah sesleri duydum. Silahta kurşun olmadığını sandım. Peki neden iki kere? O mermi uyanmamız için ikinci mermi. Mükemmel şaka. Aptal bilgisayarım nerede? Bilgisayar kapının önünde şimdi. Kendine iyi bak filan diyor.
Şimdi evet, şunlar bilgisayarlarımız arkadaş. Bilgisayarımız. Şimdi <clears throat> bir çantamız var. Bunları çantamıza koyalım. Envanter. Bir tane de elimize alalım. Zarus. <laughs> Markalar çok güzel arkadaşlar bu arada. O dikkatimi çekti. Çok güldüm ben ilk gördüğümde bunlara. MTX 950U anakartımız. O zaman bunu elimize alalım. Kapıyla da bir etkileşime geçelim. Evet. Bakın şu arabamız arkadaşlar. Şimdi bunu arabamızın bagajına bunları böyle mi yapmamız gerekiyor acaba? Bunu koyduk. Direkt aldığımızda koyabiliyoruz. Güzel. Sırt çantamızın içindekileri de koyalım. Basit bir mouse. Bunu böyle. Tamam abi. Şimdi kalan parçalarımızı alalım. Bunları çantaya alalım, şey olmasın. Zor, <laughs> Zor seyir RAM. Bunlara çok güldüm ya ilk başta hakikaten. Bak Samsung hard disk, Zintel işlemci. Başka bir şeyimiz var mı? Bir bakalım abi. Yok. Şimdi bunlar da burada. Çantamıza dursun. Arabamıza binelim. Arabanın işi çok basit. İleri tuşuna bastığınızda çalışıyor. H, el freni demiş zaten burada yazıyor. Fren sadece enteresan. El freni. Şimdi <clears throat> evimize gidiyoruz arkadaşlar. Burada yardırarak gidebiliyorsunuz. Hani yolsuz molsuz filan gidebiliyorsunuz. Yani yolsuz derken yol olmadan öyle söyleyeyim. Sadece yoldan gitmenize gerek yok. Ama arabanın sağa sola çarpıp kalabiliyor. Çok böyle nezih bir mahallemiz var. Bakın gördüğünüz gibi taksiler, maksiler. Ve mahallemize geldik. Gördüğünüz gibi ne kadar nezih bir mahalle. Şuradan geçebilir miyiz? Evet, geçtik.
Arabamızı stop ettik. İndik abi. Şimdi bagajımızı açalım. Bunu da elimize alalım. Evimize geldik. Şimdi burası bizim evimiz. Şimdi bu evi yerleştireceğiz arkadaşlar. İki tane odamız var. Bir de bu ara giriş var. Parçaları falan bir şöyle kenara bir yere bir koyalım. Bu arada Q ve R ile böyle çevirerek koyabiliyoruz. Şöyle şunu bir alalım abi. Yatağımızı şimdilik şuraya böyle koyalım. Ben bunu sonra düzelteceğim. Burada bir dursun. Şu plastik sandalyeyi falan bir elimizin altından alalım. Şu bizim bilgisayar masamız. Şurayı bilgisayar odam yapmak istiyorum ben. Şöyle çevirelim abi. Yaklaştıralım. Evet. Burası iyi. Şu çantamızdakileri. Ha, bu arada menüsü bu şekilde. Hani sesi biraz kısayım. Buradan işte kontrolleri görebiliyorsunuz. Basit. Yani şeyleri filan. Şöyle biz elimize alalım abi. Ya sen bir böyle dur. Burada RAM, hard disk ve işlemci var. Biraz şey yani bu işte bekliyorsunuz filan. Tek tek alıyor, direkt alıp koyma şeyimiz olsaymış daha güzel olurmuş. Elimize alıyoruz falan böyle şey oluyor. Bunu kapatmanız gerekiyor. Sen de burada dur abi. İşlemciyi de koyalım. Çantayı boşaltalım ki arabadaki malzemeleri alalım. Sen de böyle dur. Ha, burada bir tane rafımız var. Bunu bir alalım. Bunu nereye asabiliriz? Burada mı dursun? Ben şöyle koymak istiyorum bunu. Böyle iyi. Tamam. Bunu alalım. Şu an bir koltuğumuz yok. Gördüğünüz gibi. Yine de böyle koyalım sandalyeye. Şimdi gidip arabadaki kalan malzemeleri alalım. Sonra evi daha detaylı yerleştireceğiz arkadaşlar. Monitör elimizde dursun. Çantadan almak için uğraşmayalım. Bir şeyimiz kalmadı. Şimdi geldik. Monitörü şöyle çevirelim. Böyle iyi.
Bunu da şöyle koyalım. Bu sağa sola altta da görüyorsunuz Q ve R tuşlarıyla koyuyoruz arkadaşlar. Hemen envanterimizdeki parçalar. Bir dakika, bunu yapmayalım. Şimdi kasamızı bir alalım tekrar. Şimdi bilgisayarı kurmamızı isteyecek bizden. Ver babacığım. Seni şöyle alta koyacağım ben. Kasaları hatırlayanlarınız vardır içinizde. Bir ihtiyar olanlarınız. Acilen tuvaletimi yapmam lazım. Oo, bakın şimdi bu şeyler de var. Şimdi de şöyle koyalım hacı abi. Envanteri kapat. Mouse'umuzu aman. Mouse'umuzu direkt şöyle şurada dursun. Şimdi bilgisayarımızı kuracağız. Şimdi bunu geliyoruz. Bu 1 GB RAM'imiz var abi. RAM'i buraya. Bu display kart, yani ekran kartımız. Bunu buraya. Anakart. Evet. Buraya. CPU işlemcimiz, Intel işlemcimiz buraya. Bu da SSD hard diskimiz de var güya. Buraya koyuyoruz. Tamamdır abi. Başka koyacağımız bir şey var mı? Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz. Sese dikkat et arkadaşlar. Bilgisayarımızın başına oturuyoruz. Evet, bilgisayar geldi. Şimdi her şeyi internetten yapıyoruz. Biraz da paramız var. Tamam hacı abi, bekle. Mesela tuvalet yapmam lazım diyor. Tuvalet almamız gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayar bayağı hızlı açılıyor bu arada. Burası gördüğünüz gibi duvar kağıtlarını buradan böyle değiştirebiliyoruz. Şu olsun bizim şeyimiz. Şuradan internete giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Mesela Gmail, Apps, Zornhub, Bittest, hız testimiz falan var. Banka hesabımıza buradan bakabiliyoruz. Burada bir shop gibi bir şey vardı. Neredeydi o? Ha, Zomar. Zamazor yani Amazon'un şeyi. Bakın internet ne kadar hızlı. Hızlı internet falan alabiliyorsunuz. Bilgisayar masaları, monitörler, fareler, anakartlar, kameralar. O bir dakika. Bize bir şey demiş şimdi, dur. Bir görevimiz var, onu yapalım önce. Blender web sitesine kaydolun diyor abi. Ona bir kaydolalım. Görevlerimizi de yapalım bu arada. Evet. Blender, Blender, Blender. İşte burası. Şimdi <clears throat> Stream page.
Yani yayıncı sayfası. İlk yayıncılık şeyimize de bir taraftan başlıyoruz. Ama bu donanımlarla zaten yayın yapamayız. Hoş bulduk. Kayıt olacağız. Enter nickname. Evet. Buna böyle basılı tuttuğunuzda parmak izinizi okutmuş oluyor. Tamamla. Kayıt işlemini yaptık. Tamamdır abi. Oturum aç diyelim mesela. Buna yine basılı tutuyoruz. Başarıyla giriş yaptık. Tamam. Yayınlar var mesela burada. İşte şu anki yayınlar. Ama basıp izleyemiyorsunuz. Blender Prime varmış. Abonelik kampanyalarıyla alakalı <clears throat> şeyler, dashboard, işte takipçi sayımız falan. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir geri gidelim. Hem açız hem tuvaletimiz gelmiş. Yemeği de buradan söyleyeceğiz ilk etapta. İlerleyen dönemde muhtemelen evimizi biraz daha yiyip düşeceğiz. Kendi yemeğimizi evde yapabiliriz ama şu an şeyimiz yok. Blender'a girdik. Neredeydi? Önce bir Zamazor'a bir girelim abi. Çok hızlı açılıyor gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz yok mu ya? Zamazor. Reset. Yok. Zamazor'da değildi o zaman. Başka bir sitede. Geri gelelim bir bakalım. <clears throat> Bankamızda mesela işte ya keşke açmasaydık gerçi ama ne kadar paramız var işte hesabımızda filan. Tamam Hacı Reis, sana bir yemek söyleyelim. Acıktık bu arada ciddi. Parmak izimizi okutalım. Evet, cüzdanımızda 800 dolar var. Karttaki paramızda 400 dolarımız var. Bir dakika. Neyse yemeğimizi söyleyelim buradan. Sonra da şu şeyi bir bulalım. Tuvaleti. Bir de şurada telefonu aç muhabbeti bir görevimiz var. Onu da bir halledelim bir taraftan. Şurada harita var arkadaşlar. Haritayı bu şekilde büyütüyoruz. Şunun işaretini kaldıralım. Onu kaldırmamızı istiyor bizden. O da gitti. Tamam. Şimdi Food Shop'a gelelim. Burada her yemeğin size verdiği bir kalori var, tokluk şeyi var filan. Yeni görevler verdi bu arada. Benim aşağımda görüyorsunuzdur. OPS bu arada. Yani normalde bizlerin kullandığı OBS programı o. Zamazor'dan bir de bir mikrofon istiyor. Yavaş yavaş bekliyoruz. Bu arada abi ne söyleyelim mesela, yani ucuz yemekler de var ama onlar da çok fazla, yani daha çabuk acıkıyorsunuz. Onları yediğiniz zaman ortalama bir şey, çok fazla da para harcamamamız lazım. Zaten paramız da kısıtlı. Şöyle ben Şurada bir yerde içecek çay may bir şey vardı. Ben çayı çok severim. Çay almak istiyorum ama çayı göremiyorum. Bir daily çay. Hot noodles, milk powered noodles. Vardı sanki çay ya. Enerji var. Bu dog food, chocolate chicken, cat food. Aman tanrım. Şu 10 dolarlık add to cart sepetimize ekleyelim. İçecek bir şey söyleyelim bunun yanına. Ben geçen sefer baktığımda burada çayı görmüştüm. Şimdi bulamıyorum. Neden? Dragon pork beef, clamber, lasagna. Allah Allah. Viski var. Ha, burada işte ya. Add to cart abi. 2 dolar. Sepete gidelim. Ödemeyi tamamla diyelim. Şimdi bunlar gelecek kapının önüne. Şuradan önce bir internete girip şu şeylerimizi de yapalım bir taraftan. OBS programını uygulamalar web sitesinden indireceğiz. Bir de mikrofon satın alacağız. Görevlerimizi de yapalım. Şimdi Apps'e girelim. Kapı çaldı. Duydunuz mu bilmiyorum. Yemeğimiz geldi arkadaşlar. Şunları halledip gidip yemeğimizi alalım. Evet. Neydi? OBS. İndir. OBS'i indiriyor. Burada işte Steam <laughs> oyun şeyleri, Streamlab, Avast antivirüs programı, kripto para madenciliği, VPN hesabı veya VPN programı, Spotify, işte Spotify bu gibi. Bunu bir geri gelelim. Zamazor web sitesine girelim. Bir de mikrofon siparişini verelim. Bakalım. Bu görevimizi de tamamlayalım. Sonra cebimiz ne diyor? Telefondaki banka uygulamasından tüm parayı kredi kartımıza göndereceğiz. Tamam abi. Nerede? Zamazor'a bir daha bir girelim. Bir de evle alakalı bir şey vardı. Onu da halletmemiz lazım. Real estate, kredi. O neredeydi? Ev malzemelerini böyle sipariş verdiğimiz bir yer vardı. Tuvalet siparişi vermemiz lazım çünkü. YouTube. <laughs> Neyse önce biz şu dediği görevi tamamlayalım. OBS indi bu arada bilgisayarımıza. İlk görevimiz tamam. Bir de mikrofon satın alalım. Amazon'dan. Acaba Amazon'un içinde miydi? Mousepad. Onlar. Şimdi paramız kısıtlı. 389 dolar paramız var şu an hesabımızda. Ucuz bir şey bulmamız lazım. İlk etapta çok kaliteli ne var? Bakın 97 dolara bir şey var. Yıldız sistemi var bu arada, görüyorsunuz onlarda. 800 dolara var. Tamam, yemeğin geldi. Yiyeceğiz. Bak 1100 dolara var. Gelmiş. Herhalde şu 97 dolarından daha ucuzu yok. Bakalım. Yok abi, evet. Kart. Heh, ev eşyaları. Tamam ya. Mobilya, kıyafet. Tamam. Yatak, buzdolabı, raf, banyo. Heh, tuvalet. Tuvalet siparişini verelim. Bir tuvaletler de çok pahalı abi ya. 315 dolar, 5 dolar.
Kart abi. Yapacak bir şey yok. Ödemeyi tamamla. 77 dolarımız kaldı. Şimdi bunlar gelecekler. Biz şimdi ne demiş? Telefondaki banka uygulamamızdan haritayı bir kapatalım. Banka uygulaması. Tüm parayı kredi kartımıza gönderelim abi. Bunu kapattık. Telefonu. Şimdi bir Q'ya basalım. Bilgisayarımız da kapan şey olmasın. Bakın burada yemek 0. Şu sol altta benim tam çaprazımda görüyorsunuz. Sağlık 92. Enerjimiz 77 anladığımız kadarıyla bu yemek yemelisin diyor. Tuvalet %100 dolmuşuz yani. Temizliğimiz 39, sıcaklık 25 derece. Biraz önce kapımız çalmıştı. Gidelim. Bakın yemeğimiz geldi arkadaşlar. Bunu çantamıza koyalım. Çayımızı da elimize alalım. Kapımızı da kapatalım. Şimdi F ile yemeğimizi yiyoruz. Şunu da hemen bir yiyelim abi. Çayımızı içtik. Heh. Bakın açlık konusu %60'a kadar çıktı. Şimdi yatağımızı tekrar bir alalım. Şu köşeye. Şöyle iyi herhalde değil mi? Tam köşeye. Evet. Şimdi bir de oyun uyuduğunuz zaman kaydoluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uyumak için F'ye basalım abi. Derin nefes almak biraz, <laughs> biraz. Oyun kaydedildi. Başarımız da kazandırıldı. Instructive başarısını kazandı. Görevler tamamlanmış. Şimdi verdiğimiz siparişler getiriyorlar. Uyuyup uyandığınız zaman buraya koyuyorlar abi. Mikrofona bakar mısınız? Bir açtık. Mikrofon. Küçücük mikrofon. Bu. Bu da tuvaletimiz. Bunu da elimize alalım. Gidelim abi evimize şimdi. Tuvaletimizi yapmamız lazım. Bir kapatalım. Şimdi şurayı... Aa, bizim de burada posterimiz var. Unuttuk. Şöyle. Şurayı ya. Şuraya da yarın öbür gün bir küvet falan alırız diye düşünüyorum. Ya da küveti şöyle de koyabiliriz. Değil mi? Nasıl bir çektir? Ha. Şöyle bence iyi. Yok. Giren bizi görmesin. Evet. Tamam. Terledim. Burası çok sıcak abi. Çıkarız biraz sonra. Bir tuvaletimizi yapalım abi. Oh. Rahatladık. Şunu da bir içeride bakın posterimiz vardı. Bunu unuttuk. Bunu da odamıza asalım. Nereye asalım abi?
Şöyle iyi ya. Şu da dursun. Yani öbür yaparız. Bu böyle. Şimdi arkadaşlar. Bu arada şu mesela Z tuşu bakın kilit çıkıyor ya. Şöyle kilitleyelim. Bu çarptığınızda filan devrilmemesi için. Mesela bunun için yok. Mesela masa için var. Duş almalısın. Evet ama bir duşumuz yok abi. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela bilgisayara oturalım. Ya da telefondan da bakabiliyorduk galiba hemen. İş var mesela arkadaşlar. İşi buradan mı alıyorduk? Şu telefonun feneri. Şu neymiş? Çok yakında geliştiriliyormuş. Uygulama. Çalar saat. Sağlığımız. Araçla alakalı aracımız kaldığında filan işte çekici hizmeti. Ayarlarda alarm şeyi. Burada değil. Şimdi bilgisayardan bir bakalım. Bir dakika, bir de bir şeyi göstereceğim size. Şu sesi biraz açayım. Sesi duyuyor musunuz? Tamam hacı abi, tamam, çıkacağız dışarıya. Şimdi bilgisayarımız açılsın arkadaşlar. İş bulup çalışmamız gerekiyor. Biraz paramızı arttırmamız lazım ki evimizin eşyalarını falan düzelim. Daha kaliteli güzel bir bilgisayar alalım falan anladığım kadarıyla. Yine onu da şurada öğreticiler var bu arada. Steam nedir? Yayıncılıkla alakalı şey. Oyunlar. Steam adlı uygulamayı indirin ve oyun satın alın. FPSL daha pürüzsüz oynamak için ekipmanlarınızı yükseltmelisiniz filan. Tek tek bunlara bakıp oyunla alakalı neyi yapabilirsiniz? Yine Bitcoin madenciliği yapabiliyoruz. Ek işler gibi. Buradan her şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Biz şimdi girelim. Ana sayfamızı bir açalım. Oradan JobKing diye yanlış hatırlamıyorsam bir uygulama var. Web sitesi. Oraya giriyoruz. Oradan iş bakıyoruz. Oyunda şu an saatimiz 13.22, 13.23. Böyle böyle gidiyor bayağı hızlı. Neredeydi? Evet, JobKing. Şuradan işlere bakıyoruz. Pizza kuryeciliği yapıyorsunuz. Kasiyercilik falan yapıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Size uyanları bakıp seçiyorsunuz. Ama süre çok hızlı ilerliyor. Onun için seri gitmemiz gerekebiliyor. Mesela pizza 15-19 arası 38 dolar veriyormuş. Kasiyer 16-20 arası. Taksi şoförlüğü 18-20 arası. Yani bunlardan birini seçeceğiz. Bence önce pizza kuryeciliği yapalım. Ya da pardon, garsonluk yapalım. Daha az. Daha çok para kazanıyoruz. Ama o iş başlamış. Saati bize uymuyor. Şuna yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz abi. 15, 16, 20. 20'den sonra da iş yok. Biz bunu bakana kadar bayağı bir şey olacak. 46 dolar, 48 dolar, 16. Eksi 14. Şuna gidebiliriz. Tamamdır. Bunu kapatalım şimdi mesela. Şuradan bir çıkalım. Buradan kalkalım. Bilgisayarı kapatalım abi. Şimdi telefonumuzu açalım. Bakın mesaj geldi.
İş hatırlatması Job King. 16'da başlayıp lütfen zamanında işte onun. Tamam hacı abi. Şimdi şurayı açıyoruz abi. Haritayı açalım. Teslim işi bakın. Kurye. Gidiyoruz. Buraya gideceğiz. Yetişmemiz lazım arkadaşlar bu arada. Hemen arabamıza bineceğiz ve çabuk çabuk gideceğiz. Hemen kapımızı kapatalım. Lan ters bindim. Bir dakika, kapıyı kapat. Heh. Şu J'den şunu bir kapatalım abi. Bu tarafa gitmemiz gerekiyormuş. Şöyle yardırıp gideceğim abi ben. Bir şey yetişemezsek para kazanamıyoruz. Ağaçtan içinden geçebiliyorsunuz. Sadece kalın ağaçlara çarpıyor araba. Tecrübeyle sabit arkadaşlar. Şehre biraz uzak bir yerde oturuyoruz. Ulan daha yeni. Oo, gördüğünüz gibi. Herkesin şoförlüğü bizim gibi. Aracımızın yakıtına falan da şey yapalım. Şuradan yardıracağım abi ben. Yetişemeyeceğiz yoksa. Buradan falan gidiyor araba. Ula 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 ula. Spin attık. Dönmemiz lazım. Dön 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 hacı abi. Kalırsa arabamızı çektirmemiz gerekiyor. Şuradan hızımızı alırsak çıkarız. 200 metre. Evet, şehre geldik arkadaşlar. Dayı. Bak, neyse. İn abi arabadan in. İn, araba burada dursun. Bizim acilen şeye gitmemiz lazım. Kurye işine gitmemiz lazım. Arabayı sonra alırız burada. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Bu ilk bölümü burada bitirelim isterseniz. Evet. Aa, işe geç kaldık. Midemiz gurulduyor bu arada. Saatimiz kaç? Oho, çok geç kalmışız ya. Çok hızlı ilerliyor vakit. Böyle bu gelip başlıyorduk. İşte çalıştığınızı göstermiyor sadece. Süre geçmiş oluyor. Siz para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle. Şu sesi bir kısalım. Evet güzel kardeşlerim, bu ilk bölümdü. Buraya kadar. İnşallah çok hızlı bir şekilde geliştireceğiz kendimizi. Yayın hayatımıza başlayacağız. Devamını gelmesini istiyorsanız like'larınızı esirgemeyin güzel kardeşlerim. Ben de ona göre oyunun devamını çekeceğim sizin için. Yoksa beğendiğiniz oyunlarla devam ederiz. Bu kadar. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere güzel kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.